Dünya ukba geçersen, bir gönüle girersen, dünya ukba geçersen, bir gönüle girersen, yarla sohbet edersen, pahasız zevk yaşarsın, pahasız zevk yaşarsın, yaşarsın. Yarla sohbet edersen, pahasız zevk yaşarsın, pahasız zevk yaşarsın, yaşarsın. Bu sözleri anlarsan, hay olanı tanırsan, hep yanında kalırsan, pahasız zevk yaşarsın, pahasız zevk yaşarsın, yaşarsın. Hep yanında kalırsan, pahasız zevk yaşarsın, pahasız zevk yaşarsın, yaşarsın. Sen huzura çıkarsan, vehbi ilim dolarsan, Muhammed'e kokarsan, pahasız zevk yaşarsın, pahasız zevk yaşarsın, yaşarsın. Muhammed'e kokarsan, pahasız zevk yaşarsın, pahasız zevk yaşarsın, yaşarsın. Sultan sohbet yaparsa, hep sırları açarsa, kulakların duyarsa, pahasız zevk yaşarsın, pahasız zevk yaşarsın, yaşarsın. Kulakların duyarsan, pahasız zevk yaşarsın, pahasız zevk yaşarsın, yaşarsın.
Kalbine nur dolarsa, dilinden bal damlarsa, gözün hakka bakarsa, pahasız zevk yaşarsın, pahasız zevk yaşarsın, yaşarsın. Gözün hakka bakarsa, pahasız zevk yaşarsın, pahasız zevk yaşarsın, yaşarsın. İstediğin hak olursa, can selamet bulursa, isteğin hak olursa, can selamet bulursa, nefesin gül kokarsa, pahasız zevk yaşarsın, pahasız zevk yaşarsın, yaşarsın. Nefesin gül kokarsa, pahasız zevk yaşarsın, pahasız zevk yaşarsın, yaşarsın. Erdinç beni tanırsan, hem de seni anlarsan. Erdinç beni tanırsan, hem de seni anlarsan. Bizden sohbet alırsan, pahasız zevk yaşarsın, pahasız zevk yaşarsın, yaşarsın. Bizden sohbet alırsan, pahasız zevk yaşarsın, pahasız zevk yaşarsın, yaşarsın. Bizden sohbet alırsan, pahasız zevk yaşarsın, pahasız zevk yaşarsın. Hu.